Bugün Gonca Hanım'la beraberiz. Gonca Hanım bize e, bağımsız gazetecilik ve kendisinin de e, kafa yorduğu çözüm gazeteciliği üzerine bilgi verecek. Gonca Hanım, öncelikle şuradan başlayalım. E, bağımsız gazeteciler Türkiye'de nasıl para kazanıyor ve siz bir bağımsız gazeteci örneğisiniz. Gelirinizi nasıl sağlıyorsunuz?
Şimdi serbest gazeteci olarak çalışırken aslında ben gelir kaynaklarımı çeşitli tutmaya çalışıyorum. Bunun da sebeplerinden bir tanesi ne? Bu aslında medya kurumları için de geçerli. Sadece tek bir yerden gelir aldığımda oraya bağlı oluyorum. O yüzden de olabildiğince ilk dikkat ettiğim şey aslında çeşitli yerlerden gelir elde edebilmek. Bunu da nasıl yapıyorum? Benim özelimde ben hem Türkçe hem İngilizce içerik üretebildiğim için hem yabancı kuruluşlarla çalışıyorum telifli haber olarak, hem düzenli olarak çalıştığım bir yabancı kuruluş var. Onların İngilizce içeriklerini Türkçe'ye çeviriyorum. Aynı zamanda da çeşitli yerlere, hem yabancı kuruluşlara hem de Türkiye'de Independent Türkçe'ye telifli haber yapıyorum. Bunun dışında da e, bazı eğitimler veriyorum. Onlar da aslında benim için e, farklı bir gelir kaynağı hem de diğer gazetecilerle temas etmenin bir yolu aslında.
Hı hı. Yani e, bağımsız gazetecinin e, farklı gelir elde etmesi için e, dökçeye e, çok farklı enstrümanlara sahip olması gerektiğinden bahsediyorsunuz. Yani e, herhangi bir işsiz gazeteci ben bugün bağımsız gazeteci olacağım deyip de direkt gelirini artıramaz anladığımız kadarıyla.
Yani şimdi açıkçası Türkiye'de durum e, çok fazla serbest çalışan gazeteci var. Yeni mezun gazeteciler arasında da var. Ben e, bunu özellikle söylemek istiyorum her seferinde. Benimki e, birazcık ekstrem bir durum. Çünkü ben bir tercihle serbest gazetecilik yapmaya başladım. Benim için daha iyi gazetecilik yapabilmenin bir yöntemiydi. E, o sebepten de ben öncesinden zaten hazırlığımı yapmıştım. Bu da aslında şu da demek. Bu tarz konuları konuşmaktan gazeteciler hiçbir zaman hoşlanmıyor ama işte iş bulamazsam altı ay nasıl geçinirim diye kenara bir para ayırmıştım. Zaten belli görüşmeleri önden yapmıştım. İşte e, sabit bir kaynak nereden elde ederim, şunu nasıl yaparım, bunu nasıl yaparım. Tabii ki zorunluluk olduğu durumlarda bunun mümkün olamayacağını biliyorum. Ama eğer bilinçli bir tercih olarak serbest gazetecilik yapmaya karar verecekse bir meslektaşımız, gerçekten bunun önceden bir ayarlamasının ve planlamasının yapılmış olması gerekiyor ne yazık ki.
E, Türkiye'de bağımsız gazete, gazetecileri destekleyen çok fazla kurum var mı veya yurt dışı menşeli kurumlar var mı?
Şöyle, e, Türkiye hepimizin de malumu olduğu üzere gazeteciliğin çok zor yapıldığı bir ülke. Bu sebepten de doğal olarak tabii ki yurt dışından, bu arada bir kısmı iyi niyetli ama bir kısmı çok da iyi niyetli olmayan e, bir nakit akışı var. O yüzden şanssız mı Türkiye'deki e, serbest gazeteciler diye sorarsak aslında bu açıdan şanslılar. Çünkü ortada duran bir e, bütçe, bir para var. Bundan bir pay almak mümkün.
Birçok S T K ya da yayın kuruluşu gelen fonlar üzerinden belli bütçeler dağıtıyorlar. Ama bunun için de aslında e, birazcık bunu yapmanın yolunu bilmek gerekiyor. Yani ortada bir para var ama bu parayı nasıl alacağınızı bilmediğiniz zaman ondan yeterince faydalanamıyorsunuz. Bir de tabii işin kötü yanı bir taraftan da bunlar e, gazetecilik sanki bir iş değilmiş ve bir yardım çeşidiymiş gibi olduğu için de birazcık gazeteciliğin geneldeki kalitesini de düşürebiliyor. Ama şeye baktığımızda e, Türkiye gazeteciliğin zor olmasından mütevellit aslında birazcık daha gazeteciliğe fon da ayrılan yurt dışından bir ülke.
Ee, tabii şimdi gazete dediğimiz zaman gazetenin de, gazetecinin de bir kurumsal kimliği olması lazım. Gazete çalıştığı bir kurum. Siz bağımsız bir gazetesiniz, gazetecisiniz. Ee, bu bakımdan haber kaynaklarına ulaşmak veya haber kaynaklarıyla e, ilişki kurarken bu konuda bir zorluk yaşıyor musunuz? Yani X gazeteden arıyorum diyemiyorsunuz mesela. X internet sitesinden arıyorum diyemiyorsunuz.
Evet, yer yer yaşıyorum. Özellikle de hani konuya çok da hakim olmayan siyasetçilerle belki. Ama benim şöyle bir avantajım var. Ben e, üniversiteden mezun olup da doğrudan serbest gazetecilik yapmaya başlamadığım için daha öncesinde T yirmi dört gibi, Sputnik gibi kurumlar için çalıştım. E zaten o dönemden benim bir e, iletişim ağım vardı. Şimdi tutup da bir milletvekilini aradığımda zaten öncesinden tanışıyorsam kendimi tanıtmama gerek kalan bir pozisyonda değilim açıkçası. O yüzden de hani kişisel olarak problem yaşamıyorum. Ama kurumsallık neden önemli? Yani sonuçta biz e, bu pandemi öncesinde Edirne'deydik, Suriyeli sığınmacılar kapıya gittiğinde. Şimdi ben orada gözaltına alındığımda kimi arayacağımın bir cevabı olması gerekiyor. Serbest gazetecilik sadece Türkiye'de değil, dünya genelinde de çok yükseliyor. Neden? Çünkü çok daha ucuz. Bir muhabiri tutmaktansa muhabirin zaten hali hazırda yaptığı ürüne para ödemek birçok haber merkezi için çok tercih edilir şeyler.
Evet.
Zaten bu yani uluslararası yerlerde de artık New York Times dışında neredeyse işte New York Times, Washington Post birçok yer bununla çalışıyor. Ama bu ne yapıyor? Ee, serbest çalışan gazetecileri tabii ki daha güvencesizleştiriyor. Ben şu anda aynı zamanda kendimin hem patronuyum, hem işte muhasebecisiyim, hem aynı zamanda bir hukuki desteğe ihtiyacım olursa sonuçta ben şu anda yaptığım bir haberden para cezası alsam, ki bu sıklıkla karşılaştığımız bir durum Türkiye'de gazeteciler açısından, e, bunu kendim ödemem gerekir.
Kesinlikle.
Avukat masraflarımı kendim ödemem gerekir. E, sigortamı yatıran bir yer yok. Bununla ilgilenmem gerekir.
Basın sigortasına tabi değilsiniz şu an doğal olarak.
Değilim. Hiç olamadım. Bizde internette zaten iki yüz on iki olmadığı için ben o gerçek gazeteciler arasında ne yazık ki hiç giremedim.
Zor. Ee, bir de kafa yorduğunuz çözüm gazeteciliği modeli var. Biraz da bu konuda bize bahseder misiniz? Yani çözüm gazeteciliği şu değil değil mi? İşte e, büyük gazetelerde, gazetelerde özellikle işte Belirli partilerin borazanlığını yapan gazetecilikten bahsetmiyoruz. <laughs>
Aslında çözüm gazeteciliğinde temelde şöyle bir şeyden bahsediyoruz. Yani biz hep şey diye düşünüyoruz gazeteciler arasında da işte kötü ilgi çeker. Ya işte orası çalışmıyor, burası çalışmıyor bilmem ne. Çözüm gazeteciliği aslında birazcık bunun tersini çevirmeyi amaçlayan bir akım. Ve şunu yapıyoruz yani bir çözümden, sorundan değil. Biz bunu böyle eğitimlerde falan konuşurken de meslektaşlarımız çok zorlanıyor. İşte anlatıyoruz iki saat boyunca, sonra mesela haber önerisinde bulunabilir misiniz falan. Şey diyor mesela, e, yani işte online eğitime geçildi, gelir durumu iyi olmayan ailelerin çocukları eğitime ulaşamıyor. Bu çok gerçek bir şey ve bu bir haber konusu olabilir. Ama bu çözüm haberciliğinin konusu değil. Çünkü bu bir sorundan bahsediyor. Ama şöyle bir örnekten bahsediyor olsaydık mesela. Evet, çocuklar eğitime ulaşamıyor. Ama aynı zamanda da bir grup liseli var ve evde kaldıkları için çok sıkılıyorlar. Ee, sokağa çıkma yasağı sebebiyle dışarıda çıkamıyorlar. Bu liseliler bir araya geliyor ve internet üzerinden durumu iyi olmayan çocuklara mesela özel ders veriyor. Ya bu bir çözüm gazeteciliği. Bu noktada biz artık sorundan değil, soruna bulunan çözümden bahsediyoruz. Burada da ama ince bir çizgi var. Çoğunlukla özellikle Türkiye gibi ülkelerde çözümü kim sunuyor? S T K'lar sunuyor. Bu da sizi eğer aradaki ince çizgiyi doğru hesaplayamazsanız biraz S T K gazeteciliği yapmaya da götürebiliyor. Çünkü hani benim yakın çalıştığım S T K'lardan bir tanesi U N D P Kalkınma Ajansı B M'nin. Tabii ki çok iyi çözümleri var. Kadın balıkçıları destekleyin bilmem ne. Ama sadece S T K üzerinden ilerlediğinde bir noktada hafif kendinizi P R'cı gibi bulmanız riski de var. Ama şey çok önemli. Bir taraftan da çünkü sadece biz çoğu zaman ne yapıyoruz? Bir durumu haberleştiriyoruz ve bir şey anlatıyoruz. Ama çözüm gazeteciliğinde aslında bu haberi okuyan insana da şöyle bir alternatif de sunuyoruz. Ya biz problemi gördük, çözümünü de gördük. Çözümünün sıkıntısı varsa bunu da yazıyoruz bu arada. Sürekli şey demek zorunda değiliz. Muhteşem bir çözüm, aman tanrım falan. Bir sıkıntısı varsa bundan da bahsediyoruz. Bunun en önemli çıktısından bir tanesi şu. Bunun başka insanlar tarafından başka yerlerde de uygulanabilir olduğunu görmek istiyoruz aslında. O açıdan bence biraz gazeteciliğin e, S T K'cılıkla daha yaklaştığı ama e, bu yakınlaşmada da aslında çerçeveye biraz dikkat etmemiz gereken bir gazetecilik biçimi.
Yani şu mu oluyor acaba? Gazetecilik oraya mı evriliyor? Yanlış mı anlıyorum? beş N bir K bir de bir Ç mi olacak? Öyle bir şey olabilir mi?
Bence daha iyi olur. Yani biz şu anda çünkü Türkiye'de şeyi anlayabiliyorum. Fiziksel olarak da, politik olarak da, ekonomik olarak da gazetecilik yapmanın birçok sıkıntısı var. Ama bir noktadan sonra bu sıkıntılarla birlikte neden gazetecilik yaptığımız aslında sorusunu ve cevabını bazen gözden kaçırıyoruz. İşte şu şunu dedi, bu bunu dedi ama ne oluyor? İnsanlar bunu okuyorlar.
Ve tüketiyorlar, bitiyor. Yani bir haber aslında okuyucu haberi okuyana kadar haber olmayı sürdürüyor. Ama biz çözüm gazeteciliğinde birazcık daha e, hayata dokunan ve insanların hayatını değiştiren, değiştirme potansiyeli taşıyan ve aslında önemi de yani e, bir gün sonra, bir hafta sonra, üç hafta sonra ortadan kaybolmayan bir iş yapmaya çalışıyoruz. Bu da bence gazeteciliğin sürdürülebilirliği açısından çok önemli.
E, Gonca Hanım çok teşekkür ederiz. Son sözünüz varsa alalım.
Çok teşekkür ediyorum beni ağırladığınız için.
Biz teşekkür ederiz.
Umarım işinize yaramıştır.
Teşekkürler.